Minişler, minişler yeni evimiz. Ya yeni evimiz çok sıkışık tıkışık. Yo, bence gayet iyi. Ya nasıl iyi? Mutfak birbirine karışmış. Bana sorarsanız gayet güzel.
Zeynep, sana bir şey göstereceğim. Buraya gel, koş koş.
Bana göre çok sıkışık tıkışık. Baksana mutfak her yerlerde. Bak o konuda haklı olabilirsin. Aynen ama ben yine de bu evi çok sevdim. Asla gitmeyelim. Zaten başka evimiz de var. Oraya da gidebiliriz. Ya da eve gitmesek daha iyi. Çünkü o ev daha çok sıkışık tıkışık. Salonla tuvalet aynı yerde. Hah, mutfak olsa ölürlerdi. Hey, zaten mutfağı biz istesek değiştirebiliyoruz. Evet. Uf ya. Karanlık, hani bize günlük yapacaktın, hala yapmadın. Ne var kızım yani, belki unuttum. Hayır, daha bu sabah söylemiştin. Bu masaya ben de oturmak istiyorum. Zaten benim masam, senin değil ki. İstersen oturabilirsin. Kim, üçümüzün masası. Sanırım 4 diyecektin çünkü biz 4 kardeşiz. Oy çok güzelim. Çok güzelim. Herkesten güzelim. Çok güzelim evet. Merhaba. Sen küpe mi taktın? Evet. Ne olmuş yani taktıysam? Neyse boş verin kızlar. Aynen. Ben oyun oynayacağım.
Oyun oynamak için malzemeleri alırlar. Hadi kardeşim gelsene. Burada bizi bekletiyorsun. Bence dışarıda oynasanız daha mantıklı. Aslında haklı olabilir. Dışarıda oynasak daha mantıklı.